Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün size yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Spor yapanlar, diyet yapanlar, şekersiz tarif arayanlar için şekersiz, proteinli bir tarifle karşınızdayım. Arkadaşlar, kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Şimdi kekimizin malzemeleri. Kırmızı meyveler, muz, bir tane muzumuz var, kabartma tozumuz, antep fıstığımız, fıstık ezmesi, yulaf ezmesi, kakao, süt. Şimdi yapımına başlayalım. Arkadaşlar şimdi yarım çay kaşığı kabartma tozumuz, bir tatlı kaşığı fıstığımız, bir tatlı kaşığı ezmemiz, fıstık ezmesi, bir tane muzumuzu alıyoruz. Parçalayıp içine atıyoruz. Yarım su bardağı sütümüz, bir tane yumurtamız, bir yemek kaşığı kakaomuz, silme olacak yalnız, tepeleme değil. 2 yemek kaşığı da yulafımız. Arkadaşlar şimdi çekiyorum. Arkadaşlar şimdi bu karışımımızdan iki porsiyon kek çıkacak. Yarısını birine, yarısını da öbürüne paylaştırıyorum. Arkadaşlar tam orta noktasına çileğimizi, kenarlarına da yaban mersinini serpeliyorum. Arkadaşlar bu kekimizde 30 gram protein, 250 gram kalorisi var. Bu sonradan bu kekimizin üzerine sos yapacağız. Kakaolu protein tozu ve pirinç unundan üzerine sos yapacağız. Arkadaşlar şimdi önceden ısıtılmış 180 derecedeki fırınımıza pişmeye gönderiyorum. Arkadaşlar kekimiz pişti. Soğumasını bekliyoruz. Arkadaşlar yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bildirim tuşunu açmayı unutmayınız. Tariflerimden haberdar olunuz. Şimdi soğumasını bekliyorum. Arkadaşlar kekimiz soğudu. Şimdi çevirmesini göstereceğim. Evet, kekimizin yağlı kağıdını çıkarıyoruz. Sonra tekrar kabımızın içine alıp çeviriyoruz. Şimdi sosumuzu yapacağız. Sosu için yarım su bardağı süt, yarım yemek kaşığı pirinç unu, bir yemek kaşığı da çikolatalı protein tozu. Bunları karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz sosu keklerimizin üzerine gezdiriyorum. Bunun her tabağında 30 gram protein, 250 gram kalori var. Sağlıklı yaşam için çok güzel bir tarif. Servise hazır. Hemen yiyebilirsiniz. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.